Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün nasıl on dört saatte T Y T biyolojiyi tamamen altı günde bitirebiliriz, onu videosunu çekeceğim sizlere. Ben geçen sene aynen bu dediklerimin hepsini denemiştim ve T Y T biyolojide full çektim. A Y T biyolojide on bire iki yaptım. Ama şu an mezun bir öğrenciyim. Ee, yani takipte kalmak istiyorsanız, videolardan haberdar olmak istiyorsanız daha başka kamplar gelecek, daha başka programlar gelecek. Ee, takipte kalmak istiyorsanız dediğim gibi abone olabilirsiniz. Videolardan haberdar olmak için. Lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim sistemimiz, benim yapacağım sistem yani Betül Biyoloji'den izleyeceğiz arkadaşlar. Betül Biyoloji'nin kampı var. Bir dakika şifreyi gireyim, tabletin açılayım. Heh. Ha, tamam bir dakika. Heh. Betül Hoca'nın e, bir playlisti var. E, T Y T Biyoloji full tekrar. İlk gün üç video var. Diğer günler hepsi teker video. Video sayısı önemli değil. Bizim için video dakikası önemli. Bakıyoruz, bakın görüyorsunuz. bir saat otuz sekiz dakika, on beş dakika, yirmi dakika. Bu birinci gün videosu. Ve sistem bu. Bakın ilk gün canlıların ortak özellikleri videosunu izliyoruz. Yani üç video ya. Onları izliyoruz. Toplam bir buçuk x'te izlersek doksan dokuz dakika arkadaşlar. bir buçuk x'te izlersek doksan dokuz dakika yapıyor. Ee, not tutacağız. Not tutmak önemli. Yazacağız biraz. Her şeyi yazmasak da bazı şeyleri yazmamız lazım. Önemli bilgileri falan yazmamız lazım. Yani en basit şeyleri falan yazmanıza gerek yok. Mesela beslenme. Beslenme yazıyor burada. Beslenmede besinlerin, e, canlıların bir şeyler yemesidir falan yani öyle saçma sapan ufak bilgileri yazmanıza gerek yok. Ama yani yazmamız lazım bazı şeyleri. Neyse izledik videomuzu, tamam mı? Sonra notlarımızı da tutuyoruz videoyla beraber. Ee, doksan dokuz dakika. Ondan sonra arkadaşlar akşam olacak. Akşam bunu iki üç kez okuyoruz. iki üç kez. Sonrasında yani sabah akşam fark etmez yani. Bitirdikten sonra şey yapacaksınız. Bir kez okuyun. Sonra biraz belirli biraz zaman geçsin. Bir iki saat geçsin. Sonra bunu yine iki kez daha okuyun. Toplam üç kez olsun. Sonra alacaksınız bir tane T Y T biyoloji branş denemesi. Fark etmez yani fark etmez. Her yayın olur. Ee, tabi seviyeniz düşükse üç D falan, zaten bildiğim kadarıyla üç D'nin T Y T biyoloji branş denemesi yok da. Neyse işte dediğim gibi branş fark etmez. Ee, tüm yayınlarda kolay zor sorular var. Ee, mesela açacaksınız arkadaşlar, ben bunu çözmüşüm biraz. Ee, bakın. Canlıların temel bileşenleri altıncı soru. İlk üniteyi bitirdik ya. Açacaksınız altıyı çözeceksiniz. Anladın mı? Anladınız mı? Yani bu video kaçıncı kez çekiyorum hatırlamıyorum yani. Bayağı kez denedim. Bayağı kez şey yaptım. Her seferinde bir aksilik çıkıyor. Her seferinde bir şey oluyor. Neyse yapacak bir şey yok. Ben İşimizi yapalım biz. Sizlere yardımcı olalım. Altıncı soru bakın. Temel bileşenler diyor ya. Geleceksiniz altıncı soruyu çözeceksiniz burada, tamam mı? Her denemenin böyle e, işlediğiniz konunun sorusunu çözeceksiniz. Anladınız mı? Bakın bunu çözelim. Gözüme çarptı. Aşağıdaki moleküllerin hücrelerinin yapısında bulunmaz. Bir dakika, bu ne? dört. Bu canlıların temel bileşeni değil ki zaten. He. Üçüncü soru. Ya uzun soru çözemeyiz boş ver. Bu ilk ünite değil mesela. İkinci üniteyle ilgili bir şey. Ee, bu neydi ya? Bunun cevabını yorumlara yazın arkadaşlar. Bulan arkadaşımız varsa yorumlara yazabilir. Soruyu böyle iyice size netleştireyim. Aşağıdaki moleküllerden hangisi hücre zararının yapısında bulunmaz diyor. Görüyorsunuz. Evet. Neyse. Ee, neyse devam edelim arkadaşlar biz video. Mantık bu. Çözdünüz mü arkadaşlar? Bakın. Diyelim ki denemenizde altmış deneme var. otuzunu e, benim dediğim şekilde çözeceksiniz. İkinci gün mesela geldiniz ya hücre, hücre falan. İlk otuz denemeyi ayırayım şöyle. İlk otuz denemeyi e, cumartesiye kadar çözeceksiniz. Niye? Çünkü her üniteden bir soru çözerseniz otuz denemenin altı günde otuz deneme bitiyor zaten. Ondan sonra arkadaşlar pazar günü bu not çıkardığınız notların hepsini tekrar edeceksiniz. Ve pazar günü ee, bu kalan otuz denemenin on beşini çözeceksiniz. Sadece pazar günü tüm on beşini beraber çözeceksiniz. Anladınız mı? Geriye kalacak on beş deneme mesela. on beş denemeyi de haftada bir bir deneme çözerseniz sizin için yeterli olacaktır. Bir de notlarınızı okursanız. Çünkü zaten haftada bir denemeye falan giriyorsanız zaten haftada iki tane deneme eder zaten. Çünkü girdiğiniz T Y T denemesindeki fen soruları da sizin için bir deneme sayılır çünkü. Yani öyle. Çok çünkü dedim. Neden acaba? Çünkü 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 dedim. Saçmalamayı keselim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi mantığı hepiniz anladınız. Ee, bakın ben dakikaları söyleyeyim bakın doksan dokuz dakika, diğer gün yüz dört dakika, yetmiş dakika, yetmiş üç dakika videolar bu. Bir de e, soru başı bir buçuk dakika verirsek, soru başı bir buçuk dakika verirsek ee, ben kaç soru? altmış soru yüz beş dakika yapar. Ben hepsini bunları yazdım. Yani altmış soru her üniteden altmış çözerseniz böyle. Yani otuz çözerseniz kırk beş dakika yapar yani. Siz kampı on saatte falan bitirirsiniz, dokuz saatte. Benim dediğim on beş saat e, her üniteden altmış soru çözerseniz. altmış, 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 altmış bu üç yüz altmış yapar. Ekstra pazar günü de üç yüz altmış çözeceksiniz ya. Pardon, yüz seksen tane çözeceksiniz ya. Daha ne olsun arkadaşlar. Daha ne olsun. Bir de notlar da var. Bir de Betül Biyoloji, Betül hocamız bu konuda çok yani çok iyi anlatıyor. Ben A Y T'de de kesinlikle tavsiye ediyorum. A Y T'de hiç ben geçen sene soru bankası doğrudur çözmedim. Çözmedim daha doğrusu yani. on bire iki yaptım. Yani T Y T'sini de sadece bunu izledim. Hiç T Y T falan çalışmadım biyoloji. Böyle soru bankası çözmedim. Deneme falan çözmedim. Bakın geçen senenin denemelerim bu ikisi vardı. Bu, bunda kaç tane çözmüşüm bakın. Boş, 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 boş. Şunda Boş. Yani sadece Betül Hoca'nın bu tekrar videosunu izleyip notlarımı okuyup girmiştim sınava. Vardı bunlar, çözmüyordum eşek gibi. Neyse. Dediğim gibi böyle yapacaksınız arkadaşlar. Dediklerim anlaşılmıştır umarım. Ee, kanalı takip etmek için arkadaşlar, yani videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka ne gelsin, başka isteğiniz varsa. TikTok hesabımdan Mezun Kartal profilde var arkadaşlar. Ona da kısa video çözüm, kısa soru çözüm videoları atacağım. TikTok'tan gelen arkadaşlar da TikTok'tan geldim yazabilirler arkadaşlar. Ee, neyse hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kusura bakmayın biraz hızlı konuştum ya. Yani bu videoyu bilin ki kaçıncı çekişim. En az bir altı yedi kezdir çekiyorum artık. Bunu aldım <laughs> diyebilirim. Ee, neyse laf fazla uzatmayalım. Zamanınız fazla gitmesin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. TikTok hesabına da e, takip edersiniz varsa. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.